Pis- Temiz suyu, tamam mı? İçip hemen dökme, tamam mı? Ne yapacaksın? Saklayacaksın, üstünü kapatacaksın, temiz bir yere koyacaksın. Susadığın zaman bir daha içeceksin temiz suyu.
Ne? Ben kabağı ne?
He?
Kabağı ne?
Ne?
Kabağı.
Kapağı, kapağı, kapak bulursun. Kapak bulamazsan da bir uygun bir şeyle, peçeteyle, bir şeyle kapat. Anladın? Kapağını da bulursun bir yerde kapak. Tamam? Bir daha temiz şeyleri çöpe dökme, tamam?
Niye?
Allah israf edenleri sevmez.
Niye?
Sen Allah'a, çünkü yazık, bir sürü insan, aç insan var. Aç insanlar var, su bulamıyor adam. Sen şimdi suya döksen bu nankörlük olmaz mı?
Ne yapamıyor?
Su bulamıyor. Su yok onlarda. Az var. Pis su var. E sen burada temiz suyu suya döksen, çöpe döksen Allah sana kızmaz mı? Kızar.
Niye?
Çünkü temiz su Allah bize vermiş ki içelim, şükredelim. Şükredelim değil mi nimetlere? Şükrediyor mu?
Ne, ne de, ne de belki.
Kim Allah senin eğer ki şey görmese sana cezasını keser. Eğer ki sen nimete şükretmezsen, değerini bilmezsen. Anladın? Esselamu Aleyküm. Tamam. Amin.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam diyeceğim.
Aleyküm selam.
Hadi görüşürüz. Bas. Kapat.
Nerede?
Buraya.